Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. PUBG Mobile'de adam vurduğum yerleri falan göstereceğim bu arada. Hadi herkese bay bay, iyi videolar.
I need consumables.
Arkadaşlar adam var, bir dakika. Bak. Aldım arkadaşlar. Adam beni göremedi bile. Arkadaşlar lootumu yaptım. Şimdi arabaya binip bir yerlere gideceğiz bak. Ha bu arada arkadaşlar neden uzun zamandır video çekmediğimi şöyle araba sürerek anlatayım. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmememin sebebi sürekli okullarda bir sınav, ödev falan müsait olamıyordum. Bugünlük müsait oldum. Yani bizim sınavlar çok az kaldı. Ondan dolayı çekebildim. Her fırsatta da çekeceğim. Bir dakika, adam gördüm. Tam şuralardaydı.
Marked a location.
Arkadaşlar büyük ihtimalle ben şuradaki çalıyı gördüm. Neyse geri dönelim. İşte ondan dolayı bayağıdır video çekemiyorum. Siz de biliyorsunuz. Zaten benim kanalımı izleyen bir kişi falan var. Bilmiyorum, hadi en fazla da iki kişi olsun. Yorumlar açık ama siz yorum atmıyorsunuz. Ben ne yapayım ya. Boş ver, hadi bakalım devam. Arkadaşlar bir dakika. Adamı gördüm. Adam varmış. Ben de diyordum ya adam var diye. Ah, bir yerden sıkıyor. Bir dakika, şuradaki bot olmayabilir. Ölmek üzereyim. Hayır. Arkadaşlar bu bot değilmiş. Arkadaşlar yeni maça geçelim, öyle devam edelim. Arkadaşlar yeni tura girdim. Haydi bakalım. Arkadaşlar bayağıdır yol yürüyorum. Şimdi anca araba bulabildim. Haydi bakalım. Arkadaşlar şuralardan bir ses duydum. Ondan dolayı gidiyorum şimdi. Araba var. Ne yaptı lan o? Bir dakika. Onu takip etmezsem canım sıkılıyor artık oyunda. Sadece arabayla bir yerleri geziyorum. Oo, burada büyük kavga var. Tekrar kavganın içinde ölmek istemiyorum.
Arkadaşımın yanına gideyim bari. Bu arada tanımıyorum. Rastgele birisi. Baş. Yapacak bir şey yok. Alamam şimdi loot yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar adam var aşağıda. Ay. Arkamdan gelmiş. Kaçmam lazım. Ben artık ölmek istemiyorum. Takım arkadaşım zaten AFK önden çıktı. Kaç kaç kaç. Arkamdan gelmiyorlar. Kit basamıyorum arabadayken. Çok hızlı kaçmam lazım. Tamam. Kaçtık. Video kaydı devam ediyor. Adam beni gördü. İnip sıkacak. Hoppa. Çok adam var. Bana sıkıyor. Takip edemeden hemen kaçacağım. Çatışma var orada. Benim üstüme drop gelirse var ya ifşa olurum. Gelmedi mi lan drop? Yok. Gidiyor. Evet, bayağı gidiyor.
Burada birazcık tutacağım arkadaşlar. Arkadaş bir dakika. Tamam. Şöyle arkadaşlar, benim çizme özelliğim var. Şuralarda bir yerlerde adam var. Çok yüksek ihtimalle benim için bekliyor. Fark ettim, arkada çatışma var. Bu oyunu kazanamayacağım ama birkaç kill de alayım artık. Arkadaşlar. Ya hayır. Şaka gibi. Arkadaşlar, olayı anlatıyorum. Arabayla bana çarptı. Ben de onu tam sıkmak için şey yaptım. Oyun meğersem bug'a girmiş, adam geriden geldi. Bir çarptı bana, öldüm ya. Şaka gibi oyundu. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Bye. Bye bye.